Evet değerli dostlar, yeni bir yayında sizlerle beraberiz. Şu anda bulunduğumuz ortam İnceğiz Kanyonu, Aydınların hitabıyla Arapapıştı Kanyonu. Geçen yıl geldiğimde çok güzel bir ortamdı. Ne yazık ki şu anda geldim, bir şoktayım. Ortam ne yazık ki barajda ve kanyonda su yok. Ne yazık ki bir bataklık halini almış. Bunun bir hüznü var bende. Bakın, burası çok muhteşem bir yerdi. Karşıda bulunan Kemer Barajı, Arapapıştı Kanyonu, İnceğiz Kanyonu'nun bulunduğu ortamdı. Ne yazık ki şu anda bir bataklık haline almış. Su barajda yok denecek kadar az. Karşımızdaki bölümde hiç yok. Su olmadığı zaman ne yazık ki hayat duruyor. Güzellikler yok oluyor. Ortamı görüyorsunuz. Şimdi buradan bir çekim yapacağız. Ne kadar hüzünlü de olsa bu güzelliği sizlere göstermeye çalışacağız. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, sosyal medya hesaplarında paylaşmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.
Değerli dostlar, şu anda bulunduğumuz yer Arapapıştı Kanyonu, diğer adıyla İnceğiz Kanyonu. Bulunduğumuz, şu anda bizim bulunduğumuz yer Kale, Denizli. Şu karşıdaki tepelik olan yer Muğla. Şu karşısı da, karşı dağlar da Aydın. Yani burası Aydın, Denizli, Muğla sınırlarının birleştiği bir nokta.
İnceğiz Kanyonu yani Arapapıştı Kanyonu nerede diye merak edenler için burası, biz Denizli Kale istikametinden geldik. Denizli Kale 75 kilometre, Kale'den de burası 35 kilometre uzaklıkta. Tabi aynı şekilde Aydın tarafından da Bozdoğan'dan da gelebilirsiniz. Daha önceleri burada tekne turları yapılıyordu. Daha böyle aktif, daha böyle kalabalık, canlı bir ortamda. Ama ne yazık ki şu anda suyun olmaması sebebiyle o eski aktivite ne yazık ki yok olmuş. Su olmadı mı hayat duruyor. Su olursa her şey canlanıyor. Yani ilerleyen zamanlarda inşallah bol su olur. Buraya gelip bu kanyonda bir tekne turu yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Daha önce geldiğimde bu kanyonda su vardı ve muhteşem böyle bir yılan gibi kıvrılarak böyle muhteşem bir manzara oluşturuyordu. Manzara yine muhteşem, yine devasa ama ne yazık ki suyun olmaması, bir bataklığın olması o manzaradaki eksikliği bizlere gösteriyor ne yazık ki.
Doğa bak anneciğim.
Evet değerli dostlar, bugün isterdik ki sizlere kanyonda ve barajda suyun dolu olduğu, daha güzel manzaraların oluştuğu bir ortam yansıtalım. Ama ne yazık ki elimizde olan bir şey değil. Bu güzel ortamları bugün susuz olarak sizlere yansıtma fırsatı bulduk. Buna da şükür diyoruz. Doğamızı sevelim, doğamızı koruyalım, ağaçlarımızı koruyalım. Kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sosyal medya hesaplarına paylaşmayı unutmayınız. Bildirimleri açarsanız bir video yayına aldığımızda direkt size bildirim gelir. Bunu da unutmamanızı sizlerden rica ediyoruz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Sağlıcakla kalınız. Doğamıza sahip çıkalım.